Merhaba arkadaşlar, bugün Fractured 2019 filmini sizlere yorumlamaya çalışacağım. Filmin yönetmeni Brad Anderson, filmin yazarı Ellen McElroy, filmin oyuncuları Sam Worthington, Lily Rabe çocuk oyuncumuz, Lucy Capri, Andrew Anderson. Evet, filmimizin konusuna gelecek olursak, alkol problemi olan Roy ilk eşini ve çocuğunu kaybettikten sonra psikolojisi bozulur. Joanna ile ikinci evliliğini yapar. Ama Roy'un alkol sorunu bir türlü yakasını bırakmamıştır. Bu evliliği de pek güzel gitmiyor. Şükran gününde annesinin yanına gitmek için yola çıkan çiftimiz küçük kızının tuvalet ihtiyacı yüzünden bir benzin istasyonunda dururlar. Perry bu benzin istasyonunda oyuncağını kaybediyor. Sam arabanın içinde Perry'nin oyuncağını ararken Perry'nin de gözü sahipsiz demirlere takılmış balona gözü takılıyor. Onu almak isterken köpeği görüyor ve korkuyor. Kız düşerken Roy da arkasından atlıyor. Sonrası bulanık. Burada bizlere bir bilmece bırakıyorlar. Roy'un bir ara Juliana'nı ittiğini görüyoruz. Çünkü Roy'un beyni bulanık. Sonra hepsi uyanıyor ve hemen hastaneye gidiyorlar. Kayıt işlemleri sırasında beklenen o süre bence oralar çok saçmaydı. Niye mi diyeceksiniz? Kız düşmüş yahu, kafasını çarpmış. Böyle bir durumda acilde bile olsan seni ilk başta sıraya alırlar. Bir de Avrupa olacak yani. Ya da bu sahneyi yazan Alan, bence bu sahneyi daha iyi yazabilirdin. Farklı bir şey işleyebilirdin. Juliana ilk başlarda Roy'a kızma sahnesinden sonra hastaneye gittikleri sahne arasındaki davranıştaki farkı fark edebildiniz mi? Ya da izlerken bunu lütfen dikkat edin. İşte aslında buralarda bir şeyler olduğunu anlıyoruz. Hastanenin ise sürekli organ bağışı alımları göstermesi çok iyiydi. Çünkü seyircinin bu yöne odaklamak gayet başarılıydı. Keza ben de bunlar organ kaçakçılığı yaptıklarını düşündüm. Hastanede çalışanların gergin performansı ise bayıldım. Bence her şey çok yerindeydi. Filmde olaylar yaşanırken neyin gerçek neyin hayal olduğunu anlayamıyoruz. Tamamen Roy ve bizim hayal ürünümüze bırakıyorlar. Joanna ve Perry'de ne oldu? Hastane bunları nereye sakladı? Kayıtlarıyla oynandı mı? Filmin sonlarına doğru bu ikilimin içine düşürüyoruz. Roy mu yoksa hastane mi doğru söylüyor? Yalnız psikiyatrın söylediği şu cümle çok güzeldi. Akıllı Roy bazen alternatif yanlış bir gerçeklik yaratabilir. İşte beyin böyle acayip bir şey. Bazen olmayan şeyleri oldu diyebiliyoruz. Peki diyoruz, Roy yaşadıkları doğru olsa bile Ki desek bile bu saate kadar yaşıyor olmaları bile imkansız değil mi? Bence buralarda bir kaçış sahnesi ekleyebilirlerdi. Tek eksik gördüğüm bu sahneydi. Yoksa filmin final sahnesi çok beğendim. Akışı, kurgusu çok iyiydi. Ben bu filme 7 puan verdim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bir dahaki film seçmemde bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.